Abi yaş odununu atlar böyle doldu ya. Ya gerek yok oğlum, biçecek o zaten. Biraz odun olsa kuru yetecek zaten ya.
Ona bile gerek yok.
Ne on dakikası ya? on dakika buraya gelsin.
Evet tamam.
Yuh be! Manyak herifler, her tarafı yakacaksınız.
Yükselmesin fazla ha.
Ne?
Çevir Samet.
Şeray abi.
Tam ayarladık, çevir ya ya.
Ayak, ayaklarım takılı, dikkat et ha.
Ey Allah.
Tamam.
Hadi şimdi ayarla, eski haline getir. Hadi. Tamam mı? Aynı o eski haline gelmedi. Yok.
Aman koyayım, bir bisiklet gitmiş herhalde. Ha?
Hep aynı yeri biçiyor.
Sana bir bakacak amına koyayım, bisiklet yok. Pedallar kalmamış. Suyu akıyor be Özkan abi, onları çek.
Çekiyorum.
Ava mı? Ya şu avı başka yere bırakma abi.
Hadi ya.
Atla lan elbiselerle, atla.
Sen yapma oğlum
Atla oğlum. İleride izleyeceksin kendini, atla. Hiç elinizden bırakmayın oğlum. Elinizde tutun. Bir ay kaybolacak sanki. Atlayın lan.
Avı, avı başka yere bak.
Oğlum bak şuraya diyorum, bak şuraya, boydan boya oraya.
<laughs> Gir gir.
Bugün var ya, ya boğuluruz biz.
Ay bravo.
Yaş odunları atla var ya.
Evet.
Taş var taş.
Dur lan bekle.
Orada büyük taş var.
Yüklensin de abi, öyle girin ben.
Atlıyorsunuz mu?
Hayır.
Ya adam vuruyor manyak, bizi yakacak burada ya.
Burada taş oğlum. Lan lan kudurma amına koyayım, birden girsene.
Ayaklama atla, ayaklama.
Ha götüye girsin.
Ya karışmayın, şunu atlasın. Dur çekil oradan.
Atlasın diyor ya. Önemli olan magazin kısmı değil mi?
Ya ayağına girecek, götüne girecek. Boş ver, atlasın.
Magazin önemli.
Çekimi yapalım biz de, ne girerse girsin adama.
Çevirmede faciaları.
Atla lan. Şşş.
Abi alalım onu oradan ya.
Atla lan.
Atlamıyorum abi.
Aa bu korktu.
Kim korktu? Ben korkmam, korkmam. Ya lan bir şey.
Kimse küfür etmesin lan.
Şenay abi.
Video çekiyoruz bak.
Abi ne oldu, soyundu soru vazgeçti.
Bak hele.
Asılı ya.
Bayağı var burada ya.
He?
Olsun oğlum.
Kilo olarak var var.
Kilo olarak mı diyorsun?
Var var. Bir on altı on yedisi var bence.
O kadar işte ya.
Buraya Selim. Çıkma. Çıkma av var. Adamın avına götüreceğiz.
E bu da koyuyor abi. Böyle koyuyor bunlar ya.
Bunlar koyucu
Bunlar ne la bu bunlar böyle?
Video mu çekiyorsun şimdi?
Ya fark etmez, onlara müzik koyarız da.
I like them more.
Arada arada bir de koymayın be.
He? I like them more.
Tut şunu.
Neyi?
Çevirme, fark etmez.
Ama Samet, Samet de
Yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Yavaş yavaş
diğer tarafa çevir, diğer tarafa. Diğer. <laughs> Beşiktaş.
Nasıl dikmişim ama?
Oo. Oraya bak oraya.
Nasıl dikmişim ama?
Çok iyi olmuş. Ne var lan bunun içinde?
Aşçı kimse helal olsun adama yalnız.
Ayak var.
Adam yapı iş. Biz az ceza ödemedik ormandan. Biraz da sen öde.
Geleyim mi Şenay abi?
Yapma işte geri zekalı. İlla ki siyaset atacağım videonun içine. Aptal. Çekil şu kenara.
Özkan abi çeksene be.
Ayak ayırma.
Ya bunun siyasetle ne alakası var? Neredesin?
Çekil, ben sokacağım götüne parmaklarını. Şu çekil. Çek, çekil sikerim barışın amını. Savaş mı var? İlle boku yiyeceksin yani.
Tamam mı? Yaksın beni bu oğlum.
Kim çağırdı be?
Ağacı ama.
Hı?
Selim. Avun kökenin de ben öbür tarafı uca bağlı. Selim. Selim. Selim.
Selim gelmez. Selim de çağırıyor.
Bana arkanızı dönmeyin. Götünüz görünüyor videoda.
He? Ya gitti onlar gitti. Sen Kadir'e söyle alsın. Oğuz'dan gitti onlar. Ya göndereyi getirin göndereyi. Kadir'e söyle alsın verirsin parasını.
Tırnağını yeme pezevenk. Tırnağını niye yiyorsun tırnağını? La yeme tırnağını.
Yemiyor.
Çek bakayım. Ne yapıyorsun?
Ya yapma gözlerimi bak.
Kemal gelmedi mi?
Şimdi geliyor. Karıyı bırakıp. Abi ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun? İyi bayramlar.
Uykucu şekli diyorsun ya.
Tamam şimdilik yeter ya, fazla şey yapmayın. Az ileri doğru ittir Samet.
Lan bu malaklar kiminden?
Bacak oldu oğlum.
Kaçak odun kesiyorlar. Oğlum balta nerede? Balta nerede lan?
Ya oğlum ya.
Oğlum milletin ayağını keser lan o.
O ne yapıyor amına koyayım?
Vallahi dere sallandı yemin ediyorum ya.
O mekanizmayı kim yaptı lan? Nelerle uğraşıyoruz ya? Gürkan, mekanizmayı kim yaptı?
Asıl! Yürü!
Lan göt açılıyor. Bak hele o baltayı bulacağız abi. Yapacak hiçbir şey yok. Geri götür. O balta zarar veriyor. Orada böyle böyle. Hadi hadi. Yusuf elimi tut kanki. Yusuf.
Oğlum alkışlasanız lan adamları.
Oğlum lan sen mi yanıltıyorsun? Özkan deyince ben de Özkan kim amına koyayım? Abi demen lazım. Doğru değil mi?
Say, saygısız pezevenk.
Ben desem Özkan abi derim.
Saygısız. Yarın düğün yapar beni arar o.
Zamanında böyle salladım.
İşte. Zaman düğün yaparken arar beni o. Ben ona bir kazık atarım.
Dış çekim var. beş yüzü halledebilir miyiz?
Ne hallederim beş yüz. Tanıdık kazığı. Oğlum adamlar ne alkışlamıyorsunuz kaç saattir lan? Üç kişi çalışıyor, otuz üç kişi yemek yiyorsunuz ya. Çekil lan, çekil görsün kamera onu, çekil.
Öte at, öte, Gürkan arka tarafa doğru at.
Bu kadar ateş fazla değil mi oğlum?
Yaş odunları atla ya. Kuru olsa anca pişmeye başladı ya.
Çok güzel oldu ama.
He.
Bu tarafta da ekmekçi takımı.
Aynen, elimizi sürmeyelim dedik ama maalesef.
Sürmeden olmuyor. Ağı kim koydu lan? Ne zaman?
Tutulmuş mu Yusuf? Yok yok. Oğlum amına.
Tezcan geri planda. Korkudan balık alırım burada şimdi. Nereye girdi belli değil balık. Devam Tufan, aferin.
Abi sen de var ya.
Devam.
Benim on on beş kiloda.
Abi sen nereden gördün ya?
Şimdi böyle yaparsa biz ne yapalım?
Bırak bırak oynama oğlum.
Oğlum yanıyor ya.
He aleykümselam.
Hadi ya.
Hadi Selçuk, hadi Selçuk.
No.
Baltayı buldunuz mu lan?
Nerede buluyorum? Ne baltası?
Oğlum milleti keser lan orada o.
Oğlum o kadar mı derim lan?
Kimse boy veremiyor ki.
Oo iyi.
Serçi de çek, Serçi. Isla ısla.
Atla Selçuk.
Isla ısla.
Abi.
Islayın lan şunu ıslayın. Şenay ısla şunu ısla.
Abi telefon, telefon.
He.
Ya ne kesmedin bu ağacı? Ya Naca kaybettik de iyi olmadı ya.
Bana bu taş nereden geldi kocaman ya?
Oo Soner Bey.
Atla lan.
Nerede?
Nereye attı şey lan?
Arıyorlar bak.
Abi o kırmızı gösterdiği neyi gösteriyor?
Kayıt işte, rek diyor ya, kayıt.
Ha.
Atla.
Oo Şenay.
Söz geçti bak.
Oğlum batacak bir yerinize atlayın lan.
Vallahi ya alınmıyor ya. Biz nasıl aldık bunları?
Ne zaman? Oradan çekiver oradan.
Tabii ya orada.
Şenay. Buraya çık buraya.
Şenay. Atlamayacaksınız mı oğlum? Ya hadi.
Daha bak bunları kırmamız
Ya bırak, avaç değil o ağaç, atla. <laughs> Rahmetli Faruk böyle diyor okulda. Avaç diyoruz, hoca diyor avaç değil ağaç.
Hani atlayan yok mu daha?
Oğlum ne atlasanız ağaç çekiyoruz.
O deli ya.
Ee, ayaklarını atladı o.
Neyle atlayacak bu? Götürüyor.
Oğlum öyle ne atlıyor ama?
Yok ben bir şey demedim ki.
Geldin mi? Arabayı şeye bırak. Al benim araba arkasına bırak. Bunlara gel vurursun altına. İndin mi arabaya? Daha fazla aşağı orada bozuk yer var ha.
Orada bak yeni.
İyi tamam oldu hadi.
Bir şey oluyorsa amına koyayım.
Öyle. Demiyorum ben sana.
Ekstra bir şey oluyor zannediyorum.
Ya ne ekstra? Eksik gelmiş demiyorum. Adam yüz altmış lira diye para.
Bira bira
Haramına da yiyin.
yüz altmış lira.
Hayal ederek.
Nereye gidiyorsun?
Çekil önüne, etin önünden çekil. Geç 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 Emrah geç. Şey Erkan. Devam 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 devam.
Geçeyim mi abi?
Geç.
Geçin etin başına gençler. El sallayın lan. Devam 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 devam.
Sana da iyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Geliyor. Güzel.
Taşla Hakan.
Şenay çabuk atla, çekiyoruz. Çabuk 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 çabuk. Hadi Şenay, hadi Şenay. Seni bekliyoruz Şenay. Taşaklar gitti Şenay'ın. Konuşun ya. Ama içkileri göstermeyin abi. Paylaşacağız şimdi, tek sen geçti böyle. Senin bir kere göbek tam skandal zaten. Çekeceğiz de. Çevir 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 çevir.
Taş koymuş amına koyayım oraya.
Ömer'in babasına izleteceğiz bu videoları.
Bak bak onu bayrama bayram.
Bomba. Dere taşıyacak, çekilin. Atla. Bu ne bu oğlum?
Sülo geliyor.
Gel buraya. Bu hasta oldu, ben hasta olmuyorum ki. Ben de hasta olmuyorum. Oğlum adamın sonra benim ismini bilmiyor bu adam. Sanki benim bilmiyor. Benim benim de bilmiyor. Bırakın bu oğlum. Benim de bilmiyor.
Seni bir çoğu bilmiyor.
Ben sana söyleyeyim. Gençler bir Fatih, iki ben.
Fatih bilir.
Fatih bilir, en çok güttüğü için. En çok inekleri güttüğü için biliyor.
Ver adamın ağzına.
Ağzı tadını değiştir.
Yandım amına koyayım ya.
Bunlar kısa kısa ne yapacağız?
Birleştiriyor bunları.
Video haline getireceğiz. Ha.
Aman koydum. dört yaşında ateş yaktı abi Yusuf.
Sana.
Ne yaptın sen şimdi? Bunu video mu şu anda bu abi?
Video, video.
Ha, yakınlaştırdın, çektin, yakınlaştırdın.
İyi de işte her tarafı öyle seviliyor. İçi önemli. İçinde hangisi tamam.
Neyse ya. Oraya, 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 oraya git, oraya. Oraya gidiyor. Çek, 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 çek.
Çek, çek,
Selçuk bu
Bacak düştü oraya ha. Bacak. Dur la bay bay görüntüler verin. Dur la.
Ara ara görüntüler. Bir şey koyacağız bari ya. Abi yok, tepsi yok, bir şey götürmezler ya. Altına bir şey der ya. Şurada şey var. Burada pense var, pense. Burada yirmi kilo kuzu var.
Selçuk ekmeğin içine koy onu. Hadi görün hadi.
Beni çek, beni.
Dur çekeceğim.
Fatih hoş geldin.
Soner. Soner. Nerede Soner? Yalan makinesini getir, Fatih geldi. Yalan makinesini.
Yusuf bağla şunu bir daha.
Var mı balık?
Ayran ayran.
Aç abi ekmeği aç.
Ayran yok. Vallahi ya.
Ver lan bıçağı.
Bir kere, bir kere biçmediysen bir daha.
Evet.
Nerede?
Video mu?
Sıkılaşmış.
<laughs>
Yatmış.